Para kazanıyor olabilirsin ama içten içe tamamen boş hissedebilirsin.
You've got to make a decision. Now,
Duvarında bir diploma asılı olabilir ama hala hayatının anlamını çözmemiş olabilirsin. Dışarıdan güçlü görünebilirsin ama iç dünyanda tamamen kaybolmuş olabilirsin.
you don't need the money until after you make the
Ve işin en şaşırtıcı kısmı, bu durumu yalnızca birkaç dakika içinde değiştirmek mümkün. Evet, dakikalar içinde. Tek yapman gereken şu gerçeği kavramak.
decision. Person said, I want to take the trip. I'm gonna go.
Sana zihninin nasıl çalıştığı asla öğretilmedi.
You don't need the
Yıllar boyunca kendi hayatımda olan ani dönüşümü anlayamıyordum. Eskiden geliri çok düşük biri olarak yaşarken birdenbire yılda yaklaşık iki yüz elli milyon Türk lirasından fazla kazanmaya başladım.
money to make the decision. Take the trip. I can start my own business.
Ne bir üniversite diploması, ne net bir plan, ne de mantıklı bir açıklama vardı. Bir şeylerin değiştiğini biliyordum. Ama neydi bu? Neden olmuştu? Nasıl olmuştu? Bu soruların cevabını ararken dokuz yıl boyunca araştırma yaptım. Çünkü bir şey kesindi. Bu sadece bir şans işi değildi. Kesinlikle fiziksel emekle de ilgili değildi. Ta ki Vancouver'daki bir seminerde biri bana gelip şöyle diyene kadar, sen sonucu değiştirmeye çalışıyorsun ama sonucu neyin ortaya çıkardığını hiç anlamıyorsun. Ve işte o anda tüm parçalar yerine oturdu. Bana çok basit ama derin bir hakikati gösterdi.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Dış dünyan, iç dünyanda olup bitenin bir yansımasıdır.
Now you see,
Bu içsel programlama paradigma olarak adlandırılır. Paradigmalar davranışlarını, kararlarını ve sonuçlarını belirler. Bu, hayatının her alanında arka planda sessizce çalışan görünmez bir yazılımdır. Hiç düşündün mü? Hayatını kaç kere değiştirmeye çalıştın, yeni hedefler koydun, yeni başlangıçlar yaptın. Ama hiçbir şey gerçekten değişmedi. Başta istekliydin, heyecanlıydın. Ama kısa sürede eski alışkanlıklarına geri döndün.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Sanki görünmeyen bir lastik seni geri çekiyordu.
Now you see,
İşte bu noktada devreye paradigma girer. Paradigma nedir? Doğduğundan beri, hatta doğmadan önce bilinçaltına yerleşmiş derin inançlar ve alışkanlıklar bütünüdür. Bu yapı neyin mümkün olduğuna, neyi hak ettiğine, paraya, aşka, sağlığa ve kariyerine nasıl yaklaştığına dair tüm haritayı oluşturur. Sorun şu ki, insanların çoğu bunun varlığından bile habersiz.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Kararları kendilerinin verdiğini sanıyorlar. Oysa görünmeyen bir sistem onların düşünce ve davranışlarını yönlendiriyor. Ve en şaşırtıcı kısmı, pozitif düşünsem bile bolluk istiyorum, kendimi geliştireceğim, borçlardan kurtulacağım. Eğer bilinçaltın yoksunluk, başarısızlık, hayatta kalma korkusuna programlıysa kendi yoluna sürekli taş koyarsın. Bu yüzden insanlar kitaplar okuyor, videolar izliyor, seminerlere katılıyor.
Never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ama hala borç içinde, kaygılı, yönsüz yaşıyorlar. Ben de yıllarca aynı döngünün içindeydim. Her şeyi okuyordum.
Raflarım kişisel gelişim kitaplarıyla doluydu. Ses kayıtları dinliyor, eğitimlere katılıyordum. Ama hala başkalarına neyin işe yaradığını aktaramıyordum. Bir şeylerin eksik olduğunu biliyordum. Sonra fark ettim, beni değiştiren şey aldığım bilgiler değil, o bilgilerin bende yarattığı duygusal etkilerdi.
Never going to be right. Got to make a decision.
Kendimi farklı görmeye başladım. Kendimi güçlü, zengin, özgür bir insan olarak görmeye başladım. Ve en önemlisi, bunu bir gerçek gibi hissetmeye başladım. Bilinçaltı gerçek ile hayali ayırt etmez. Ona duyguyla tekrarlanan her şeyi kabul eder. Bu yüzden birçok insan neden başarısız olduğunu anlayamaz. Çünkü içlerinde hala başarısızlık, yetersizlik, eksiklik görüntülerini barındırırlar.
They're never going to be right.
Değişim istediklerini söylerler.
Got to make a decision.
Ama kendilerini küçük, yetersiz, borç batağında biri olarak görmeye devam ederler. Yale Üniversitesi'nin araştırmalarına göre günlük kararlarımızın çoğu bilinçaltı kalıplarla otomatik olarak veriliyor. Bu kalıpları değiştirmezsen, işini, şehrini ya da ilişkini değiştirsen bile aynı sorunlar peşini bırakmaz. Hatırlıyorum, ilk milyonumu kazanmadan çok önce gece kulüplerinde tuvalet temizleyerek ek gelir elde etmeye çalışıyordum.
Things are never going to be right. Got to make a decision. Now you see,
Gündüz itfaiyecilik yapıyor, gece üçte klozet fırçalıyordum. Bir gece fırçayı bırakıp duvara yaslandım ve kendi kendime dedim ki, Bob, sen bunun için doğmadın. Bu sadece bir düşünce değildi, ruhumdan gelen bir karardı. Gözümde bir sahne canlandı. Dünyayı dolaşıyorum, konuşmalar yapıyorum, insanlara yardım ediyorum. Nasıl olacağını bilmiyordum ama o an bunu bir gerçek gibi hissettim.
they're never going to be right. You've got to make a decision.
Ve zihnimde ilk kuantum sıçrama o anda oldu. Belki sen de şu an o noktadasın. Belki borç içindesin, yorgunsun, kaybolmuş hissediyorsun. Sürekli aynı kısır döngüyü yaşıyor gibisin. Ama bugün durup derin bir nefes alırsan, gözlerini kapatır, yeni bir sen hayal edersen ve her gün duyguyla bunu tekrar edersen, bir şeyler değişmeye başlar. Dışarıdan içeri değil, içeriden dışarı doğru. Dış dünyan, iç dünyanın yalnızca bir yansımasıdır.
They're never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Aynaya bakıp gördüğünü değiştirmek istiyorsan, önce aynaya bakan kişiyi değiştirmelisin. İşte asıl sır burada başlar. Belki de sen asıl sorununun para eksikliği olduğunu düşünüyorsun. Diyorsun ki, eğer daha fazla param olsaydı her şey yoluna girerdi. Borçların biter, stres azalır ve hayatın değişirdi. Ama sana şunu açıkça söyleyeceğim, bu senin bugüne kadar öğrendiklerine ters düşebilir.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Para sorun değil, hiçbir zaman olmadı.
Paranın eksikliği sadece bir belirtidir, tıpkı ateşin bir enfeksiyonun işareti olması gibi. Ateşi düşüren ilaçlar alabilirsin ama eğer sebebi tedavi etmezsen tekrarlar. Para konusunda da aynı durum geçerlidir. Çoğu insan parasal sorunlarını doğrudan parayı kontrol ederek çözmeye çalışır. Harcamaları kısar, fazla mesai yapar, her işi atlar, borç alır, eşyalarını satar.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Ama birkaç ay sonra kendilerini yine aynı yerde bulurlar. Sana da hiç böyle oldu mu? Daha fazla kazanırsın ama para sanki sihirli bir şekilde kaybolur. Daha fazla kazanınca her şey düzelecek dersin. Ama o gün geldiğinde işler daha da karmaşıklaşır. Bu bir tesadüf değil. Bu, gelirin her zaman bilinçaltındaki finansal düşünce kalıplarına göre ayarlanmasındandır.
things are never going to be right.
Bu kalıp değişmediği sürece her şey eski haline döner.
You've got to make a decision.
Bu bir şanssızlık değildir. Bu dış koşullar değildir. Bu senin içsel yazılımındır ve seni hep aynı noktada tutar. Bunu yüzlerce kez gördüm. Olağanüstü potansiyele sahip insanlar büyük bir mali sıçrama yapar. Sonra her şeyi kaybeder ve başladıkları yere dönerler. Neden mi? Çünkü içsel imajları hala ihtiyaç içinde bir birey, kendilerini zenginliği hak eden, parayı tutabilen veya artırabilen biri olarak göremezler.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
İçinde sürdüremediğin hiçbir şey dışarıda da kalıcı olamaz. Mike Tyson örneğini hatırla, kariyeri boyunca yaklaşık on sekiz milyar Türk lirası kazandı. Tarihin en çok kazanan sporcularından biriydi ama bu yetmedi, İçsel kaosu kazandı. İçsel imajını dönüştürmemişti. Kendine, değerine ve bolluğa dair inançlarını yeniden programlamamıştı. Ve sonuç, her şeyi kaybetti.
things are never going to be right.
Çünkü kazandığı para yetersizdi demiyorum, çünkü içeriden zenginleşmemişti.
You've got to make a decision. Now you see,
Şimdi belki şöyle düşünüyorsun, ama Bob, ben hiç milyonlar kazanmadım, param bu kadar azken nasıl zengin gibi düşünebilirim? İşte yanıt, zengin gibi düşünmek için daha fazla paraya ihtiyacın yok. Paraya bakış açını değiştirmen gerekiyor. Şunu anlamalısın, para bir sonuçtur, bir etkidir, sebep değil. O zihinsel ve duygusal durumunun bir yansımasıdır. Eğer kıtlık, şüphe ve korku frekansında titreşiyorsan, farkında olmasan bile aynı titreşimleri hayatına çekersin.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bu bir sihir değil, bu bilimdir.
Now you see,
Nörobilim bunu onaylıyor. Beynin derin inançlarına göre düşünce kalıpları oluşturur ve bu kalıplar senin finansal kararlarını etkiler. Dürtüsel harcamalardan kötü yatırımlara kadar her şeyi şekillendirir. Bu yüzden kendini sabote edersin. Eline para geçer ama ardından beklenmedik bir harcama çıkar. Aylarca para biriktirirsin ama hedefe yaklaşınca bir şey olur ve hepsi yok olur.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Yeni bir projeye heyecanla başlarsın, sonra odak ve motivasyon kaybolur.
Now you
Ve zihninde şu düşünce yankılanır: sanırım ben yeterince iyi değilim. Ama gerçek şu, sorun parayla ilgili değil, sorun kendinle ilgili algında. Çünkü kişi kendisi hakkında neye gerçekten inanıyorsa asla onun ötesine geçemez. Toronto'da itfaiyeciyken vardiya sonrası soyunma odasında üstümü değiştiriyordum. Bir meslektaşım gelip bana dedi ki, Bob, sürekli daha fazlasını istiyorsun ama bak etrafına, biz buyuz, daha fazlası yok.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bu sözler beni derinden sarstı. Neredeyse inanasım geldi. Belki de hayallerim fazla büyük, dedim içimden. Ama o gece küçük apartmanımda Düşün ve Zengin Ol kitabını beşinci ya da altıncı kez tekrar açtım. Ve asla unutamayacağım bir cümle okudum. Zihin neyi hayal edip gerçekten inanıyorsa onu gerçekleştirebilir.
Things are never going to be right.
O gece içimde bir şey değişti.
You've got to make a decision.
Maaşım aynıydı. İşim aynıydı ama titreşimim değişmişti. Karar verdim, kıtlıkla savaşmak yok artık. Sebebe ulaşacağım. Kendimle, düşünce kalıplarımla, iç programlamamla çalışmaya başladım. Ve bunu yapınca para gelmeye başladı. İlk başta yavaşça, sonra daha hızlı. Ve şimdi seni aynı yolculuğa davet ediyorum. Etkiyi değil, kaynağı değiştir. Banka bakiyene bakarken hissettiklerini fark et.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Başkalarının başarısına nasıl tepki verdiğine dikkat et. Para hakkında konuşurken kullandığın kelimelere dikkat et. Bu kelimeler bilinçaltında kök salmış inançları ortaya çıkarır. Eğer bu içsel program değişmezse, elde ettiğin sonuçlar da değişmeyecektir. Ama eğer iç dünyana dürüstçe bakmaya cesaret edersen ve sorunun kökenini değiştirirsen, hayalini kurduğun yaşam sana ödül gibi gelmeyecek.
Things are never going to be right.
Çünkü o sadece bir sonuç olacak.
You've got to make a decision.
Bu yeni gerçeklik şu anda yaydığın enerjiyi değiştirdiğin anda başlar. Çoğu insan düşüncelerinin, duygularının ve davranışlarının nasıl çalıştığını gerçekten anlamadan yaşar. Bu yüzden birçok kişi sadece daha fazla çalışarak sonuçları değiştirebileceğini sanır. Oysa dönüşüm, zihin, duygu ve eylem arasındaki uyumla gerçekleşir.
Right. Things are never going to be right.
Saf çaba yeterli değildir.
You've got to make a decision.
Bilinçli zihnin düşünür, karar verir. Ancak harekete geçen taraf bilinçaltıdır ve bilinçaltı mantığa değil, duygulara tepki verir. Gerçek bir değişim istiyorsan, düşünce, duygu ve eylemini uyumlu hale getirmelisin. Diyelim ki yeni bir iş kurmak istiyorsun. Aklın özgür olmak istiyorum diyor ama içten içe korku taşıyorsun. Bilinçli aklın net olabilir ama bilinçaltın hala başarısız olacağın bir senaryo görüyor.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Düşünceyle duygu çelişirse ya hareketsiz kalırsın ya da kendi kendini sabote edersin. Bilinçaltı verimli bir toprak gibidir. İnanç, duygu ve tekrar ile bir fikir ektiğinde yeşerir. Ama korku ve şüpheyle ekersen hiçbir şey büyümez.
Bunu yıllarca kendi hayatımda yaşadım. Planlar yapardım, hedefler yazardım, değişmeye söz verirdim ama sonra her şey eski haline dönerdi.
Right.
Sorun düşüncelerimde değil, hislerimin onlara ters düşmesindeydi.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just
Bu, arabayla hem gaza hem frene aynı anda basmak gibiydi. Sonunda duyguların düşünceleri desteklemediği sürece ileri gidemeyeceğini fark ettim. O zaman çok basit ama etkili bir yöntem keşfettim ve şimdi bunu seninle paylaşmak istiyorum. Her gün uygularsan frekansın değişir ve çevren buna tepki vermeye başlar. İlk olarak ne istediğine dair net bir zihinsel görüntü oluştur.
things are never going to be right.
Tüm ayrıntıları gör, renkleri, sesleri, duyguları, sanki o hayatı şimdi yaşıyormuşsun gibi hisset.
You've got to make a decision. Now just
Bu hayal kurmak değil, yeniden programlamadır. Bilimsel çalışmalar, beynin gerçek ile canlı bir hayali ayırt edemediğini gösteriyor. Duygularla görselleştirdiğinde beyin gerçek bir deneyim yaşadığını sanır. Ama bu görselleştirmeyi günde iki kez yap, sabah uyanınca ve gece uyumadan önce. Bu anlarda bilinçaltı en açıktır ve görselleştirirken mutlaka hisset.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just
Çünkü duygu bilinçaltının dilidir. Sonra harekete geç. Ama hazır hissetmeyi bekleme. Hedefine ulaşmış birinin enerjisiyle hareket et. Bu enerjiyle çevrendeki fırsatlar, insanlar ve fikirler seni bulmaya başlar. Bu sihir değil, insan zihninin gücüdür. Önümüzdeki yedi gün boyunca tek bir hedef belirle. Gerçekten arzuladığın ve hayatında görmek istediğin bir şey.
things are never going to be right.
Bu niyetini net ve açık bir şekilde yaz.
You've got to make a decision. Now just
Her sabah ve akşam bu hedefe zaten ulaşmış olduğunu hayal et. Görselleştirmeye duygularını kat, gülümse. Başarmış olmanın neşesini hisset ve ardından en az bir adım at. Küçük bile olsa bir telefon görüşmesi, bir not, kısa bir video ama her gün harekete geç.
things are never going to be right.
Hiç aksatmadan.
You've got to make a decision.
Sana söz veriyorum. Eğer bunu tutarlılıkla uygularsan bir hafta içinde değişimi hissedeceksin.
Now just
Odaklanman artacak, güvenin yükselecek, tesadüf gibi görünen destekler, fikirler, fırsatlar ortaya çıkacak. Bu bir rastlantı değil, bu uyumdur. Hayatını tamamen değiştirmene gerek yok. Ama içsel olarak değiştiğinde dış dünyan da seninle birlikte değişmeye başlar. Yöntem basit ama zorluk uygulamada. Eğer kendini bu işe gerçekten adarsan, bir ay sonra geriye dönüp bakarsın ve fark edersin, bilincin uyanmış.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Uyanmış bir zihinle her şey mümkündür.
Now just
Sen sadece bir beden değilsin. Düşüncelerinden ibaret değilsin. Hatta duyguların bile seni tam olarak tanımlamaz. Sen çok daha fazlasısın, sen bilinçsin ve bu bilincin seviyesi, neyi algıladığını, neyi kendine çektiğini ve neyi yarattığını belirler.
Çoğu insan sınırlı yaşıyor çünkü eksikleri olduğu için değil, algıları dar olduğu için. Bu, pencereleri kapalı bir odada yaşamak gibi. Dış dünyayı sadece küçük bir çerçeveden görüyorlar ve zannediyorlar ki gerçeklik sadece bundan ibaret. Aynı düşünce ve duyguları tekrar edip duruyorlar. Ama bilinç bir milimetre bile genişlediğinde her şey değişir. Daha önce mucize gibi gelen şeyler artık doğal hale gelir. Çünkü artık daha fazla parçayı görebiliyorsun. Bilinç genişlemesi mistik bir şey değil. Bu oldukça pratiktir ve tek bir kararla başlar. İnandığın şeyleri sorgulamaya cesaret etmekle. Paranın zor kazanıldığına mı inanıyorsun? Gelişmenin acı ile geldiğine mi? Mutluluğun nadir bulunduğuna mı? Bu inançlar kirli birer gözlük gibi gerçekliği çarpıtıyorlar. Kişisel gelişim alanında çalışmaya başladığımda çok zeki, yaratıcı ve iyi insanlar tanıdım. Ama duygusal ve finansal olarak kırılmışlardı. Çünkü eksiklikten değil, sınırlayıcı inançlardan mustariptiklerdi. Onlara şöyle derdim: hayatı henüz kim olduğunu bilmeyen birinin gözlerinden görüyorsun. Gerçek sen ne korku bilir, ne de yetersizlik ya da acele. Gerçek sen yüksek zihinle bağlantılıdır. Ve bu zihin asla yanılmaz. Ama ona erişmek için sessizlik gerekir. Düşünceleri yavaşlatmak ve sadece gözlemlemek gerekir. Bilinç duraklamada büyür. Düşünceler arasındaki boşlukta. Tepki vermeden önceki o farkındalık anında. İşte özgürlük burada başlar. Bir seminerden sonra bir adam bana yaklaştı, gözleri dolu. Tesadüfen katılmıştı. Ama söylediklerim ona on yıldır konuşmadığı oğlunu hatırlattı. Ve bir anda her şey netleşti. Hayatını eski bir kırgınlık üzerinden kurduğunu ve kendini artık geçersiz bir versiyonla tanımladığını fark etti. Bob, dedi, bugün sadece zihnimi değil, ailemi kurtardın. Bu çok etkileyiciydi. Çünkü mesele ben değildim. Mesele şu ki, bilincin tek bir genişlemesi her şeyi değiştirebilir. Yeni bir bakış açısı iyileştirir, yeniden kurar, uyandırır. Bilim de bunu destekliyor. Richard Davidson gibi nörobilimciler, farkındalık ve öz gözlemin, mutluluk, empati ve öz denetimle ilgili beyin bölgelerini etkinleştirdiğini kanıtladı. Yani kendini gözlemlediğinde sadece düşüncelerini değil, beynini yeniden yapılandırıyorsun. Yeni sinir bağlantıları oluşturuyorsun, yeniden doğuyorsun. Uyanış bir kerelik bir olay değil. Bu bir yolculuk. Her seviyede korkuları, suçlulukları, otomatik tepkileri geride bırakıyorsun. Bilincin genişlemesi, hayatta kalmaktan çıkıp bilinçli yaşamaya geçmektir. İç dünyanı değiştirmedikçe dış dünyanda hiçbir şey kalıcı olarak değişmeyecek. İçsel dönüşüm başladığında Evren buna karşılık verir. Sana bir soru sorayım. Gerçekten çıkmazda mısın? Yoksa sadece hayatı dar bir bakış açısından mı görüyorsun? Belki de pencereni biraz daha açmanın zamanı gelmiştir. Çünkü aradığın her şey zaten orada senin uyanmanı bekliyor. Çoğu insan sadece hayatın onlara sunduklarına tepki verir. Oysa asıl güç hayatını bilinçli bir şekilde inşa etmektedir. Birçok kişi değişim için dış faktörlerin değişmesini bekliyor. Bir fırsat, bir insan, bir tesadüf ama gerçek değişim içeriden başlar. İçimizde bir karar anı vardır. O an geldiğinde artık bahane üretmez. Kendi vizyonuna göre yaşamaya başlarsın. Bu karar sessiz olabilir, kimse bilmeyebilir. Ama sen artık eski versiyonunu arkanda bırakmışsındır. O andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Karar vermek sadece seçenekler arasında seçim yapmak değildir. Gerçek karar tüm diğer olasılıkları kapatmak ve ileriye adım atmaktır. Hiç iki seçenek arasında sıkışıp kalmış gibi hissettin mi? Haftalarca, aylarca düşündün ama yine de harekete geçmedin mi? Bilin ki kararsızlık aslında korkunun bir maskesidir. Seçim yapmadıkça korkuların güçlenir ve seni tüketir. Belki işini değiştirmek istiyorsun ama doğru zamanı bekliyorsun. Belki toksik bir ilişkiden çıkmak istiyorsun ama yalnız kalmaktan korkuyorsun. Belki kendi işini kurmak istiyorsun ama başarısız olmaktan çekiniyorsun. Ve böylece hayat ertelenmeye devam eder. Ama içeriden bir vizyona göre seçim yaptığında her şey değişir. Ben de öyle yaptım. İtfaiyeci olarak çalışıyordum, işi bıraktım ve yerleri temizlemeye başladım. Ama zihnimde ben zaten bir iş insanıydım. Ve ne oldu biliyor musun? Bir yıl sonra yaklaşık kırk milyon Türk lirası kazanıyordum. Üniversite diploması olmadan. O karar benim hayatımın dönüm noktası oldu. Columbia Üniversitesi'nin araştırmasına göre seçenek sayısı arttıkça karar verme oranı azalır. Çünkü fazlalık felç eder ama netlik özgürleştirir. Gerçek kararlar netlikten doğar ve hayatına yön verir. Fırtına olsa bile yola devam edersin. Bir seminer sonrası bir kadın bana geldi. Gözlerinde umut vardı. on yedi yıldır çocuklar için bir sanat okulu açmak istiyormuş. Ama hep ertelenmiş. Korkmuş. Yapamazsam insanlar ne der diye. O akşam karar verdi. Artık korkuyla konuşmayacak. İç sesini dinleyecekti. Altı ay sonra bana yazdı. Okulu açmış, kayıtlar dolu. Ve dedi ki, bilmiyorum ne kadar sürer ama yeniden yaşıyor gibiyim.
Ve asıl mesele bu, hayata geri dönmek. Şimdi sana soruyorum, hangi kararı vermeyi erteliyorsun? Korkular geçsin diye mi bekliyorsun?
Things are never going to be right.
Garanti istiyor musun?
You've got to make a decision.
Güvende hissetmeden harekete geçmeyeceğini mi düşünüyorsun?
A decision.
Sana bir sır vereyim, güven duygusu harekete geçtikten sonra gelir. Evren adım atanı destekler. Doğru insanlar karşına çıkar, kapılar açılır, ilham gelir. Ama sen neredeyse başlıyorum derken hiçbir şey olmaz. Şimdi senden şunu istiyorum. Uzun süredir ertelediğin bir şeyi seç ve karar ver. Yarını bekleme, şu an başla.
Right.
De ki, ben bunu seçiyorum, geri dönmeyeceğim.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bu kararı hisset.
A decision.
Çünkü karar verdiğinde tüm evren seninle uyumlanır. Ve eğer bu videoda tek bir şey hatırlayacaksan, şu olsun: dış dünya iç dünyan değişmeden değişmez. Ama sen değiştiğinde dünya da seninle birlikte değişir. Eğer bu seni harekete geçirdiyse devam et. Bir sonraki video seni bekliyor. Orada bilgeliğinin bir sonraki seviyesine çıkacaksın. Kendinin yüzde bir daha iyi bir versiyonuna yaklaşacaksın.
Things are never going to be right.
Böyle inşa edilir büyük yaşamlar.
You've got to make a decision.
Adım adım. Burada olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda seni bekliyorum.